Merhabalar. Bugün yanımızda migrenden yıllar boyu çok şikayetçi olmuş hastamız Nuriyet Hanım var. Şimdi kendi ağzından dinlemek istiyoruz. Nuriyet Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıldı şikayetleriniz? Bize biraz bahseder misiniz?
Tabii ki ben 15-20 sene evvelsi başladı benim bütün ağrılarım.
Evet.
Baştan çok şiddetliydi. Hatta gece tutuyordu. İğne vurdurmadan, hastaneye gitmeden kesinlikle geçmiyordu.
Evet.
Çok doktorlara gittim. Çok ilaçlar içtim.
Ne sıklıkla oluyordu efendim ağrılarınız?
Ağrılarım 15-20 sene önceden sonra 5 sene sonra çok ayda yani 4-5 sefer tutar oldu. Sonra tabii sonra daha daha sıklaştı.
Neredeyse haftada bir gibi. Evet.
Daha çok şey yaptı. Hele ki şu 5 sene diyeyim çok çok yani. Hele bu 2 senedir çok çok fazla yani. Her gün tutar oldu. Çok av migreni yani bana bir kutu av migren kesinlikle yetmiyordu bir ayda.
Hı hı.
Çok fazla içiyordum, ikişer ikişer içiyordum. Yani çok doktorlara gittim, çok şey yaptım. Ne diyeyim? Yani çok şiddetli ağrılar görüyordum. O kadar görüyordum ki böyle yani tarifsiz bir ağrıydı bunlar. Yani hatta kendimden başka bir şey umuyordum.
Hı hı.
Beyinde bir şey var diye. Tomografiler her şeyler çektirdim.
Çektirmişsiniz, biliyorum.
Ama hiçbir şey yapamadım ben. Allah'ıma çok şükür size geldim.
Nasıl oldu akupunktura geldi?
Çok çok iyi oldu. Ben herkese tavsiye ediyorum. Allah bin kere razı olsun sizden.
Kaç seans uyguladık yaklaşık siz akupunktur?
15-16 seans yaptırdınız.
Seans uyguladık.
Fakat ben çok memnunum. Bir sene oldu. Hiç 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 yok yani. Ona bakarsan hiç yok.
Olmuş. Evet.
Yani bir sene bile öyle olmuş olsa zaten tekrardan gelebilirdim.
Doğru, doğru.
Fakat bir senedir, bir seneyi geçti size geldim. Hiç görmüyorum yani.
Çok güzel.
Hiç kalmadı ki desem yeridir.
Eski ağrılarınızla alakası yok.
Yok, hiç kalmadı. Allah'ıma çok şükürler olsun. Hiç kalmadı.
Peki. Tedavi nasıldı? Tedavi sizce zor oldu mu? Akupunktur tedavisi.
Hiç hiç zor olmadı. Hiç şey yapmadı. Çok yani güzeldi benim için. Çok şeydi. Yani hiç ağrısı yok, şeyi yok. Hap içmekten çok çok iyiydi.
Hap içmek.
Hap içmekten bıkmıştım.
Evet.
Yani ne bileyim hayata küsmüştüm. Her gün yatar olmuştum. O başım tuttuğu zaman hapları içince ben hep uyuyordum. Hep yatıyordum. Yani dünyadan küsmüştüm yani. Yani o kadar yani bana zor geliyordu ki yani hayatımdan bezmiştim yani. Yani diyorum Allah'ıma bin kere şükür ben size geldim. Ben şimdi herkese tavsiye ediyorum. Akupunktur, akupunktur. Başka bir şey <laughs> demiyorum yani.
O zaman yaklaşık 20 yıllık migren ağrısı ki son zamanlarda neredeyse haftada 3-4 defa gelen 16 seans, yani yaklaşık 3 aylık bir tedavi, haftada 2 yapmıştık size.
Evet.
Sonunda tamamen geçti. Bu ağrılardan kurtuldunuz diyebilir miyiz?
Diyorum, hem de çok güzel diyorum. Allah'ıma çok şükür.
Çok geçmiş olsun.
Çok Allah razı olsun sizden de. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.